Nasılsın, iyi misin?
İyiyim, çok keyifliyim, koşturmacalı, güzel geçiyor.
Nasıl gidiyor?
Yoğun, senaryo okuyarak, biraz kendimi dinleyerek, arkadaşlarıma zaman ayırarak, keyifli.
Dinler misin çok kendini?
Yani aslında daha çok anlık hareket alan biriyim ben. Böyle oturup da şimdi ne yapmam gerekiyordan öte tak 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 hareket alıyorum.
Gelişine.
Evet, biraz öyleyim ama bu aralar kendimle kalmayı seviyorum.
Genel olarak şu son zamanlarda gelen bütün konuklarımda böyle bir hal var. Bir kendime döndüm, bir kendimi dinlemeye başladım. Gerçekten ne istediğimin peşine düştüm gibi. Bu neden sence? Seni tetikleyen ne oldu mesela?
Aslında tetikleyen bir şey olmadı ama sanırım bu dönem insanlar çok fazla ilişkiler, arkadaşlık ilişkileri de çok hızlı kuruluyor ve çok hızlı bozuluyor.
Evet, herkesin şikayet ettiği bir şey de bu.
Evet, o yüzden nerede yanlış yaptığını bulabilmek için ya da karşı tarafı daha iyi anlayabilmek için kendi içine dönmeyi tercih ediyor belki de. Çok daha fazla insanla tanışmak yerine kendini keşfetmeyi daha doğru buluyor. Ben çok oralarda değilim ama evde vakit geçirmeyi çok yoğun bir tempodan çıktım. O yüzden
Evet, Yıldızlar Bana Uzak dizisindeydin.
evet, biraz kısa sürdü ama yoğundu benim için süreci, psikolojik olarak da yoğundu.
Evet.
O yüzden hoşuma gidiyor bu aralar ama çok öyle evde kendimle oturayımlık bir insan da değilim çünkü sıkılırım ben.
Ha, sıkılır mısın?
<chuckles> Evet, daha çok böyle hani arkadaşlarım olsun, evime birilerini ağırlayayım daha çok severim.
Kalabalık seviyorsun.
Seviyorum, evet.
Güzel bir şey. Ben de mesela yalnızlığı daha çok sevmeye başladım zaman geçtikçe.
Yeni yeni mi?
Yani dost çok seviyorum, uzun sofralar çok seviyorum.
Ben de.
Zaten hani gerçekten çok kıymet verdiğim, kendimi iyi hissettiğim dostlarım var. Onlarla olmayı da çok seviyorum. Ama mesela böyle bir kalıp, bir durup bakmayı da bir daha fazla sevmeye başladım bu aralar.
Ya onu ben de seviyorum ama ben birazcık kendimle kaldığımda bir süre sonra çok fazla kuran birisi olduğum için çok ince detaylara çok takılıyorum. Oralardan çıkamama durumum olabiliyor. O yüzden yeteri kadar kendimle kalmak yetiyor bana. Fazlası kurmaya giriyor <chuckles> ve oradan çıkmam evet, orada evet.
Kurmaya giriyor. Orada varsayımlar başlıyor ve çıkamıyorsun gibi bir durum değil mi? Yedi Melek sinema filmi yakında vizyona girecek. Bize bir bahseder misin?
Hı hı.
Ondan sonra da konuşacağımız tabii çok güzel şeyler var.
Yedi Melek biraz duygusu çok yüksek bir film oldu. Çünkü 15 Temmuz'da şehit düşen 7 tane kadın polisimizin hikayesi ve Ankara'da pöhte çektik. Bize silah eğitimi verenler aslında onların arkadaşıydı ve biraz böyle hani sert durmaya çalışsalar da hani ya sen cenneti mi oynuyorsun deyip bir göz dolmalarıyla eğitim aldığımız bir süreçti. Çok zorlayıcı oldu tabii.
Evet.
Yani çok fazla 15 Temmuz'a değinmeden o kızlarımızın hayatını anlattığımız, onların neden polis olmak istediğini ve o son gecelerini anlattığımız bir film oldu.
Hı hı.
Yakınları sete geldi.
Hı.
Biraz böyle duygusaldı ama iyi bir tecrübeydi.
Yakında vizyonuna girecek Yedi Melek filminin de duyurusunu yapmış olalım.
Evet.